Evet sevgili takipçilerim, bugün yöresel olarak Erdemli'de çok, Erdemli, Silifke, Ermenek, Konya taraflarında çok meşhur olan padırık yapacağız. Şimdi size malzemelerimizi tanıtıyoruz. İnce bulgur, kavrulup çekilmiş yer fıstığı, beyaz lahana, çekilmiş soğan, biber salçası, limon, salatalık, maydanoz, çekilmiş susam, bu yörede küncü deniyor ve tahin. Şimdi yapımına geçiyoruz.
Olmuş mu?
Hı hı, şimdi çekiyorum.
Ha pardon. Ben bastım oraya.
Şimdi soğanı, domatesi koyduk. Bulgurumuzu güzelce ovalıyoruz. Islatma aşamasında hiç su koymuyoruz. Lezzetli olması için. Bu yörede çok fazla yapılıyor. Hatta burada ev kadınları susamı, fıstığı, küncüyü önceden çekip kavanozlarda bekletiyor ki misafir geldiğinde hemen hazır olsun. Sonra salçasını koyuyoruz. Arkadaşlarımız geldi misafir. Babamın evindeyiz. Orada yapıyoruz.
Kolay gelsin. Hoş geldin.
Hoş geldin. Şimdi tahin koyuyoruz. Tahin koyulmak zorunda değil. Her yerde koyulmuyor ama çok lezzetli oluyor. O yüzden biz biraz tahini ısıttık. Hafiften. Şimdi tahini de içine karıştırıyoruz. Tahin karışınca sıcak olur. Hemen elimizi içine koymuyoruz. Böyle iyice karıştırdık.
Olsun benim. Hoş geldin.
Şimdi hazırlık aşaması uzun sürmesin diye her şeyini önceden hazırladık. Şimdi maydanozunu döküyoruz. Salatalığını en son dökeceğiz. Bu salatalık, beyaz lahana, pezik, neyle istiyorsanız onunla yapılabiliyor üzerine. Tamamen zevke kalmış.
Normal kısırdan biraz cıvık yapılıyor. Çünkü susam ve fıstık girecek içine. Böyle yarısını koyuyoruz. Bunun da yarısını koyuyoruz. Bol bol. Sonra kalanını da üzerinden tekrar ekleyeceğiz. Sulandırdıktan sonra. Yenge ben nar ekşisini unutmuşum. Getirebilir misin? Biraz nar ekşisi de koyacağım köfte kısmına. Biraz limon koyuyoruz. Bunlar tamamen göz kararı yapıyoruz. Zevkimize göre az limonlu, çok limonlu. Susamını, fıstığını gene, gene zevkimize göre ne kadar çok koyarsak o kadar güzel oluyor. En az koyduğumuz bulgurdan daha fazla onların içine girmesi gerekiyor lezzetli olması için. Yazın otelde müşterilere de yaptık. Soğuk meze olarak. Biraz üzerine gezdirir misin? Tamam, teşekkür ederim. Şimdi bir tane böyle köftesinden misafirimize vereceğim ki olmuş mu diye bakacak. Yumuşamış mı bulgur daha diri mi?
Biraz daha ama lezzeti harika.
Tamam. Evet, çok lezzetli oluyor.
Biraz daha limon hatta konabilir.
Evet, limonu üzerinden ekleyeceğiz. Herkes istediği kadar ekleyecek. Bugün kameraman Hatice Kelebek arkadaşımız misafir geldi. Ama ben babamlardayım. Tripod olmadığı için çekimi o yapıyor.
Oradan geçtim yanlış.
Biraz köftesinden yapacağım. Kalanını sulandıracağım.
Kolay gelsin bakayım size. Şimdi bu yere Gözün aklından alırsın. Tamam mı? Allah'ın gene kendi tencerenin altına bak o zaman.
Durdukça yumuşayacak.
Söndür onun altını. Dur sesini.
Dış seslerin kusura bakmayın, ev kalabalık.
Sesimizi çıkarmadık. Çıkarmışım önce. İşte çıkardık.
Böyle tadımlık köftesinden yapıyoruz. Sonra sulandıracağız kalanını. Şimdi bu salatalıkla ovalayacağım biraz lezzetini vurması için. Yenge suyu döker misin sen bana? Suyla iyice güzel sulandırıyoruz. Biraz beklesin, ben ezeyim olanını. Tamam, dökebilirsin bir ablacığım onu, suyun kalanını. Ben tamam diyene kadar dök, tamam mı? Aman üzerime gel. Bunun ismi buradan geliyor zaten. Pat pat yapmasından.
Hmm.
Bakayım, onun hepsini dökelim. Biraz koyulaşacak çünkü durdukça bulgur.
Hmm.
Evet. Evet. Tamamdır. Şimdi tekrar üzerine servis olarak koyacağız ama ben biraz böyle göstermek için böyle lahanasını koyuyoruz. Sonra böyle susamından biraz daha, fıstığından. Sonra susamından biraz daha koyuyoruz. Evet, şimdi servise hazır. Servisi yaptıktan sonra görüşürüz. Evet, şimdi padırığımız hazır. Bakın böyle görselde olduğu gibi, bakın böyle. Misafirlerimiz şimdi tadına bakacaklar ve fikirlerini söyleyecekler. Buyurun Gül Hanım. Hatice Hanım zaten biliyor, o buranın yerlisi.
Ay, ben ilk defa yiyeceğim.
Ama Gül Hanım Adanalı aslen.
Evet.
Onun yorumu önemli.
Yengecim sen de otur, tadına bak. Çekeceğim sizi. Evet. Bunu bazı kişiler, yabancılar çok seviyor. Bazıları hiç sevmiyor. Yani yöresel bir şey olduğu için herkesin tabii zevkine değişik geliyor bazılarının damak tadına. Acı biberle bol limonlu değil mi?
Harika bir şey. Harika bir şey. Ellerine sağlık.
Afiyet.
Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun. Hatice Başkanım buralı olduğu için o iyisini bilir. O yüzden o tadına bakıp söyleyecek şimdi.
Nefis. Harika. Ellerine sağlık.
Yengeciğim afiyet olsun.
Ellerine sağlık.
Evet, kanalımızı takip edip abone olursanız çok seviniriz.
Sofranın bereketi çok olsun inşallah.
Amin amin inşallah.